Çıktığımız için çok da fazla böyle e, o bölgeye sevkiyatımız olmadı.
Olmadı.
İnşallah böyle bir şey nasip olmaz. Biz de sevk etmemiş oluruz ama elimizde mevcut olaraktan bu malzememiz var. Şu anda da Kızılay'ın, özel afetin talepleri doğrultusunda imalatlarımız inşallah olacaktır.
Hı hı. Devam ediyor. Evet, e, son e, olarak aktarmak istedikleriniz varsa ben onları almak istiyorum. İzleyenlerimiz çünkü fazlasıyla merak ediyor. İşin esas e, son cümle olarak ekonomik boyutunu ben e, konuşacağım ama e, aktar, e, bilgilerinizi aktardıktan sonra ekonomik boyutunu izleyenlerimize paylaşalım istiyorum.
Biz tabii burada elimizden geldiği kadar bu akşam ekranlardan, kontv ekranlarından ürünle alakalı, yalıtımla alakalı, daha iyi nasıl tasarruf edilebilir konuştuk.
Hı hı.
Bunu söyleşi haline getirdik. Ama son olaraktan ben şirket çalışanlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum. Yurt dışında çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Büyük bir gayretle şu anda Rusya'da da bir ekibimiz çalışıyor. Onlar buradan bizi ekranlardan izliyor. Selam söylüyorum kendilerine. Ee, İnşallah e, şirketimizin böyle güzel başarılarına imza atan, projede çalışan, Ar-Ge departmanında çalışan, sahada çalışan, ön karakollarda çalışan bütün arkadaşlarıma buradan hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Ecdat boşuna dememiş, marifet iltifata tabidir diye.
Evet, evet biraz e, yeri geldiği zaman söylemek, etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
E, kesinlikle etmek gerekiyor değil mi? Kesinlikle. Sonuçta e, çalışan da olsa e, bir duygu, bir düşünce, kendine ait bir dünyası var değil mi?
Biz ne kadar kurumsal olsak da bir aile yapısı içerisinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. En tabandan en tepedekine kadar hepsi bir zincirleme, birbirine bağlı olaraktan sevgi, saygı içerisinde işimizi sürdürüyoruz. Kolay diye Türkiye'nin ciddi kalkınmakta O E C D ülkelerinin ilk beş yüze giren Bursa, Konya, Kayseri'mizde sistem evleriyle beraber ki biraz önce belki hadi konuşacak tabii ki çok şeyimiz var. Biz dünyada enerjiyi Çin'den sonra en çok tüketen ikinci ülkeyiz.
Para, para ödeyen ülkeyiz aynı zamanda.
Evet ve O E C D ülkeleri arasında da birinciyiz.
Evet.
Ve hızlıca da talebimiz artıyor. Dolayısıyla da biz inşallah bu yurt dışına gidecek dolarlarımızı engellemede bir tuğla kadara katkımız olursa bize en büyük manevi
Tabii ki mutlaka olur, mutlaka olur. Olmaz mı? Yani tabii ki.
hazdır.
Hatta e, son e, otuz yılda, otuz beş yılda yapılan binaların e, depreme dayanıklı olup olmadığı konusunda çok ciddi tartışmalar vardı. Birkaç defa bunu tecrübe ettik. E, aynı zamanda yalıtım var mı yok mu?
Evet.
İşte bunu da e, tecrübe ediyoruz. E, milyar dolar, tabii milyar dolarlarımızı dışarıya yatırdıkça anlıyoruz ki e, yalıtımın paradan daha önemli olduğunu anlıyoruz.
Konuştukça sohbet açılıyor. Yanlışım varsa lütfen Müjdat Bey beni düzeltin. Şu anda iki B'den gelecek olacak e, Yaklaşık yirmi beş otuz milyar dolar diye biliyorum bütün geliri yapılaşmada kullanılacak.
Kullanacak, evet.
Çünkü depreme dayanıklı konutlar inşa etmek zorundayız.
Zorundayız, evet.
Anadolu'daki bütün yüzde yetmiş fay hattında kurulmuş şehirlerimiz var.
Evet.
Dolayısıyla da biz bu konularda artık bir an önce İstanbul şu anda en büyük tehlike, bunun üzerine konuşuluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu konuda çok haklısınız. Hatta e, tüm e, Anadolu e, Yarımadası'nın deprem bölgesi olduğunu göz önünden hiç unutulmamalı.
Evet.
Aynı zamanda e, depreme dayanıklı binalar e, yaparken depreme de Japonların yaptığı gibi e, depremde esneyebilen mevcut halinin yüzde seksen beşini, yüzde altmışını, altmış beşini koruyabilen akıllı çapta binalara da ihtiyaç var. İşte bu malzemeler sanırım bu konuda e, oldukça faydalı, değil mi?
E tabii şimdi e, tabii sohbet uzuyor ama ben birkaç dakika daha e, rica edeceğim.
Estağfurullah, lütfen, lütfen.
Şimdi Japonya'da ben özellikle iki bin dört yılında oradaki araştırmalarımızda şunu gördüm. Genelde e, çelik konstrüksiyon üzerine kurulmuş binalardır ve çok katlı binalardır.
Hı hı. Evet.
Ve çok katlı binalarda sprey poliüretanın, yani poliuretan malzemesinin yine en büyük doğasıyla beraber hafif oluşu ve esnek oluşu.
Hı hı.
Şu mevcut rigid dediğimiz malzemenin bile yüzde on iki on üç elastiyetliği olan bir malzemedir. Ve bu malzemeye inşallah bir an önce ve yine bu çelik konstrüksiyonlarıyla ilgili olan sisteme de bir an önce e, geçilip daha bizi huzur içerisinde evimizde mutlulukla ailemiz, ailemizle oturabileceğimiz güzel konutlar inşa edilir diye düşünüyorum.
İnşa etmek. Evet.
Müteahhitlere de burada büyük görevler, misyonlar düşüyor.
Evet. Peki e, hani son can alıcı noktayı da yine Muhammed Bey'in üzerinden buradan selamlarımızı iletelim. Soracak olursak yüz altmış beş metrekare bir ta, e, tavanımız olduğunu, çatımız olduğunu varsayarsak, ben de buraya o, tahminen bir iki bin lira para harcarsam bu iki bin liranın e, ne kadarını geriye e, ne kadar sürede alabilirim?
Evet. iki bin T L biz doğalgaz öder isek bunun e, ne kadarıya düşürdürüz? Doğru mu anladım?
Hı hı, evet, aynen öyle.
Şimdi son katta ben çok rahatlıkla söylüyorum. iki bin T L son katta oturan ve doğalgaza, enerjiye e, para ödeyen bir ailenin çok rahatlıkla biz onun bin T L, dokuz yüz T L'lere çok rahatlıkla ya da bin T L düşünelim, beş yüz T L'lere kadar çekebiliriz.
Yani yarı yarıya
Kesinlikle yarı yarıya düşürebiliriz. Çünkü altmışını biz onun çatıdan sağlarız. Duvarlarıyla beraber çok rahatlıkla düşebilir ve aslında evimizde yani ekonomik durumumuz iyi de olsa oturduğumuz zaman ya insan fazla parası var diye fazla yakmasının da çok mantıklı bir tarafını olmadığını hepimiz düşünüyoruz.
düşebilir. Doğru. Kesinlikle haklısınız onda.
Ve evin içerisinde hava akı, akımı var, bir sirkülasyon söz konusu. Duvarlardan giren, aşağıdan alt kattan gelen enerji ve sıcak Duvarlardan gelen soğuk çatıdan ve bacadan çıkıyor. Burada evin içerisinde bir sirkülasyon ve evdeki doğabilecek sinerjiyi bile etkiliyor Müjdat Bey.
Sirkülasyon oluyor, evet. Etkilemez mi? Etkilemez mi? Psikolojik sorunları, depresyonu mutlaka etkiler.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Mutlaka. Evet Şükrü Bey, İzobir Yönetim Kurulu Başkanı olarak bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ee, yine bir söz alalım. Bu sefer e, akademisyen hocamızla birlikte sizi stüdyolarımızda konuk edelim.
İnşallah.
İnşallah gündem özelde e, olur ya da e, daha önceki katılmış olduğunuz programlarda olur. Ama kontv ekranlarında olmasını özellikle istiyoruz ki e, bu konuda e, ekonomiden ziyade ülke ekonomisini düşünerek, hani bireysel ekonomiden ziyade ülke ekonomisini düşünerek bu değerli bilgileri bir kez daha paylaşmış olalım istiyorum.
Kesinlikle biz inşallah fırsat verilirse seve seve geliriz. Çünkü biz ekranlardan anlatacak çok şeylerimiz olduğunu düşünüyorum. Konya'mız için ben şunu da ilave etmek istiyorum. Ben e, bunu geçen yine sizin genel yayın yönetmeni Nurettin Bey e, kontv ekranlarında anlatırken e, çok detayına da şahit oldum. Konya e, Türkiye'de ihracatta ilk on yediye giremeyen bir şehrimizdir.
Evet.
Bu beni son derece derinden üzdü. İzmit'ten sonra Bursa ikinci sıraya geldi. İstanbul'dan sonra ikinci sıra İzmit'ti. Bursa oldu. bir milyar dolar dilimine geçen on yedi ilimiz varken Konya'mız dokuz yüz otuz dokuz yüz milyon dolar mertebelerinde. İnşallah biz e, kobileşmeyi de burada bir gün konuk olur konuşuruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunu aşmanın birçok yolu, birçok metodu var.
İş adamı olarak da bilgilerinizi almış oluruz.
İdeolojisi olması gerekiyor bir şehrin.
Evet.
Elbette vardır ama bunun ekstra neler katabiliriz? Konya'mıza neler yapabiliriz?
Herkesin bir araya gelmesi lazım.
Nasıl bir araya gelebiliriz? Bunu muadili olan şehirler Antep dört milyar dolarken, Kayseri iki milyar dolarken nasıl oralara çekebiliriz diye burada bir gün onu da konuşmayı arzu ediyoruz.
Tabii ki seve seve, tabii ki seve seve. Yani ben şahsım olarak bu konuda bilgilerinizi de dinlemek isterim açıkçası.
İnşallah biz Konya'mızı çok seviyoruz. Bu konuda eğer bir faydamız dokunabilirse de ne mutlu bizlere.
Çok sağ olun. Gerek şahsınıza, gerek e, İzobir çalışanlara ve yöneticilerine e, başarılar diliyoruz. Bundan sonraki e, yaşantınızda e, sağlık, mutluluk sizinle olsun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Evet sevgili izleyenler, kontv ekranlarında bugün ısı yalıtımını konuşmaya gayret ettik. Şükrü Bulgur Bey, İzobir Yönetim Kurulu Başkanı bize e, hem e, şirketsel e, deneyimlerini ve e, kişisel birikimlerini aktardı. Ülke ekonomisini biraz konuşmaya gayret ettik. Çok e, geniş bir konu oldu. İnşallah bir başka konuyla birlikte karşınıza gelmekten mutluluk duyacağız. E, şu ana kadar bizi seyrettiğiniz için e, sizlere teşekkür ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun efendim.
Yayın ilkelerimiz içerisinde maalesef emsallerini çokça gördüğümüz, bizi aile olarak, inanç olarak, toplum olarak yaralayan, bütün değer yargılarımızı hedef almış, olumsuz neşriyat yapan pek çok televizyon kurumundan ayrı bir yere, şerefli bir yere, iyi bir yere KONTV'yi oturtuyoruz. Bu ilkelere sıkı sıkıya bağlı kaldıkları için ve Türk milletinin hassasiyetlerine en yüksek ölçüde dikkat ettikleri için ben KONTV'yi huzurlarınızda bu sebeple ayrıca candan tebrik ediyorum.
Aslında KONTV bu Ankara buluşmalarıyla güzel bir geleneği ihdas etti. Birçok açıdan mutluluk verici bir e, gelenektir. KONTV Anadolu'daki basın kuruluşlarının en önemli öncülerindendir. Konya'mızın da bu anlamda medyadaki en temel temsilcilerinden.
KONTV ailesinin bu büyümesinden dolayı duyduğum mutluluğu, Konyalı olarak, hemşerileri olarak duyduğum mutluluğu önemli bir kez daha ifade etmek istiyorum. İnanıyorum ki KONTV ailesi bu fiziki büyümeyle birlikte objektif habercilik anlamında da görevini bugüne kadar yaptığı gibi bundan sonra da aynı sorumlulukla, aynı titizlikle sürdürmeye devam edecektir.
Azmin, inancın, gayretin neticesini hepimize somut bir örnek olarak gösteren ve Konya sorunlarına sahip çıkan KONTV'ye, yöneticilerine, çalışanlarına şükran borçluyuz.
KONTV'nin ya da Anadolu Medya Grubu'nun ortaya koymuş olduğu başarı gerçekten büyük bir başarı öyküsüdür. Biz de KONTV'nin ilk zamanlarını bilenlerdeniz. Oralardan bugünlere gelmesi, bugün sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da, dünyanın dört bir tarafında da uydu vasıtasıyla Türkiye'de en çok seyredilen kanallardan birisi olması önemlidir. Hem bu açıdan büyük bir başarı öyküsüdür, hem de özellikle medyanın bize ait olmayan, milli olmayan, İslami olmayan çizgisinin dışında gerçekten önemli şeylerle bu milletin damarını, nabzını yakalamış olan bir kanal olması dolayısıyla da fevkalade büyük bir fonksiyon icra ediyor.
KONTV aslında Konya'yı Konyalı olmayanlara da sevdirmiştir. Ben Konyalı değilim ama ne zaman Konya'ya gittiysem hemen bizi çağırırlar ve lafı ne yapar yapar Konya'ya getirirler. Konya için taahhüt alırlar.
Kültür hayatımızın şekillenmesinde çok önemli bir rol oynayan basınımızın, yerel basınımızın en önemlilerinden bir tanesi de kontv.
Akif'in ölüm anında dünyanın hakikat olduğunu anlayacaksın.